Herif Sanhok One Man Squad oynuyor canlı arkadaşlar.
Kesin hile.
Oha.
Duyuru atayım. Şu an oyundaki herkes bu duyuruyu görecek bak. Bak Dedektif Er Kara Vural Üzül bu maçı izliyor. Muhtemelen dostlar sert fightlar atacak.
Ne oldu? Bize
Aa,
Aa.
selam verdi.
aa ismi gözüküyor mu?
Aa, sana yapıyor, sana yapıyor, sana yapıyor.
Aa!
Fatih Ligi mi?
Yemin ederim sana yapıyor.
Bu bu arada.
Değil mi?
Bu evet bak
Evet, ben
Şu an
tekli tekli de zaten.
abi.
bu bu bu.
Teklide iki daha abi.
Bu bu. Ama şimdi ben seni bir izleyeyim bakayım dur. <laughs> Sen bir hileysen onu maalesef.
Bunda
Ama Fatih Ligi'ne göre oyuncular niye böyle?
O niye öyle
Uzun
o ne?
sıkıyor?
sabah olduğu için.
<laughs> O ne?
Bu bilerek sıkmadı bu kişi bu arada.
<chuckles> Heyecan yaptı kardeşim.
Yok bu arkadaşı. Şu anda var ya ne diyeceğimi bilmiyorum biliyor musun bu videonun girişinde ama aşırı mutlu oldum. Yani resmen ban yemem hayra vesile oldu gibi mi düşüneceğim yani ben. İyi ki ban yedim diyebilir miyim mesela şu
Abi
Ha, bayağı bir
an?
bak sana hediye yaptılar.
karmaşık abi.
Sen şimdi oyuna giremiyorsun ya.
Değil mi? Aa harbiden lan.
İzle dediler bu.
Bu arada kendi hesabımda bir şey yapamıyor, yapacak bir şey çıktı lan.
Evet.
Arkadaşlar benim için gerçekten çok değerli olan ve hani gerçekten aylar boyunca altı ay sekiz ay ben hatırlıyorsanız ki böyle bir dedektifliğe senelerini vermiş kişilerle bu oyunda böyle toplantı yapmıştım dostlar. Onlar demişti ki bizim en kralımızda bile bu kartal sistemi yok. Yani oyunları canlı izleme olayı dostlar çok nadir vardı ve ben ilk alanlardandım. Ama hatırlıyorsanız ki bak iyi hatırlayın, bunu aldığımda çok sevinmiştim. Sonra birkaç ay çok boşlamıştım. Sonra bunu benden geri almışlardı. Bakın hatta bunun videosunu atmıştım dostlar. Bakın oha yetersizlik sebebiyle oyun tarafından verilen yetkim geri alındı, çok üzgünüm. Bakın burada dostlar bak kartal sistemi, tamam mı? Bak bu kartal sistemi. Şimdi bu normal inceleme şeyi açıktı arkadaşlar. Tamam mı? Normal mesela yani bu şey değil mi mesela? Hile olanları zaten böyle.
Evet, belirli bir şey abi.
Ha, zaten belirli bir şeyleri izlediğin. Ha burada arkadaşlar bakın giremediğimi görüyoruz. Kartal inceleme sistemim dondurulmuş mu?
Evet, almışlar abi senin yetkiyi.
Neden benim yetkimi almışlar?
Abi kimseyi banlamamışsın. Niye banlamadım dediyse?
Oğlum tamam da banlayacaktım bir dursalardı yani. <laughs> Burada arkadaşlar ben çok üzülmüştüm tamam mı? Her neyse yetkimi aldıkları için. Ve biz dostlar banlandıktan sonra hesap geri açıldıktan sonra bir şey fark ettik ki benim kartal gözüm az önce hatta biz yani yanlışlıkla arkadaşlar girdik. Benim kartal gözüm geri açılmış. Bakın kartal sistemi pardon kartal sistemi yani anlık. Ve ben az önce bir şey fark ettim dostlar. Ulan bu açılmış mı geri diye girdim yani ya girdim. Uçakta orada duyuru gönder varmış. Orada megafona basıyorsun Vural Üzül şu anda <laughs> izliyor diyor. Oğlum o çok garipti lan. Videodan önce arkadaşlar böyle bir şey yaşadık ve ben heyecanla kaydı açtım. Bakın şimdi tıklıyorum. Beni tekrar uçaktan uçaktan atar mı?
Abi
Uçaktan.
acaba hile gelecek mi ya?
Atar, atar, atar.
Ar- Arkadaşlar bu
Atar.
Hile var mı?
sistem tekrar bilmeyenler şey hatırlatmış olayım. Heh. Bak bak bakın burada duyuru tuşu var. Eskiden var mıydı ya böyle bir şey?
Eskiden
Sanhok oynuyor herif.
Yoktu galiba.
Yoktu abi.
yoktu abi.
Herif Sanhok One Man Squad oynuyor canlı arkadaşlar.
Kesin hile.
Oha.
Bu canlı bak bak duyuruyu atıyorum arkadaşlar bak duyuru atıyorum.
Abi tipinden belli.
Şu an oyundaki herkes bu duyuruyu görecek bak. Bak Dedektif Er Kara Vural Üzül bu maçı izliyor adam olun.
Demek böyle oluyormuş abi bu.
Peki bir şey diyeceğim abi. Vural abi.
Ben ben ne sanıyordum beyler biliyor musun? Özür dilerim lafını böldüğüm için. Bunu unutma lafını. Ben ne sanıyordum biliyor musun?
Tamam abi.
O an maçta dedektif varsa yukarıda öyle çıkıyor sanıyordum.
Ben de öyle sanıyordum.
Çünkü bende çıkıyordu abi.
Böyle izleyip bir dakika bu hile mi lan yoksa? Canlı izliyoruz arkadaşlar şu an.
Oğlum bir dakika.
Bunu gör o.
Lan hangi oyunda bootcamp şu an bu kadar kalabalık beyler?
Ne oldu abi? Harbi bir de <chuckles>
Bu ne oynuyor abi harbiden?
Arkadaşlar şu an saat sabah sekiz. Yemin ediyorum ki saat sabah sekiz bak.
Mobil mi acaba?
Saat sabah sekiz.
Mobilde böyle olabilir.
Mobilde böyle mi bot bootcamp şu an?
Değil
Büyük ihtimalle
Mobilde
abi ya.
mobil böyledir abi.
olabilir.
Dur dur tamam. A, a, bak bak bak
Böyle midir Levna?
Abi
bak bak bak.
Aa, biri daha geldi.
biri daha girdi.
Aa bir daha girdi.
Binbaşı binbaşı.
Duyur attı.
Üst rütbem geldi. Emret komutanım.
<chuckles>
Dedektif Vural Üzül İstanbul. Banlamaya hazırım.
<chuckles> A, ne oldu?
<laughs> Aa.
Aa.
Aa maçtan çıktı, quit attı. Ban yedi çünkü,
Ban ban mı? He.
Lan ban mı yedi?
ban yedi. Çünkü bu hile, kesin bu hile bu.
Ban yedi.
Bence bu hile deniyordu abi. Skinleri falan da
Evet
Evet evet evet.
yoktu.
bu, bu ban yedi bu.
Belli etmemek için.
Biz buna bir şey seçmeyelim. Ben bir geri geleyim, tamam mı?
Evet.
Ben bir geri geleyim değil mi? Buradan çıksam bir şey olur mu?
Adam ban yedi. Olmaz abi.
Arkadaşlar öncelikle bu kartal gözün benden alınmaması için benim bunu yapmam lazım. Tamam, bu ben görevliyim. Ben bir çalışanım arkadaşlar. O yüzden kartal göz videolarının devamı için like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Biz haftada bir yapalım diyoruz. Ama like'larınız çok önemli. Nedir bu olay dostlar söyleyeyim. Bu maçları anlık. Şu an mesela on dokuz Aralık iki bin yirmi dört saat sabah sekiz. Sen buradan gittin oynaya bastın ya tam şu anda bak. Tam şu anda geldin buradan oynaya bastın. Bastın böyle. Ya ben giremiyorum da. Ben...
<chuckles>
Her neyse bastın oyuna girdin ya. Ben de o sıra gelip buradan dostlar bak bu kartal sistemimden şuna bastığım anda senin oyununa anlık izliyorum. Bu sistem böyle. Şu anda canlı oyun oynayan birisini tekrardan giriyoruz abi. Bakalım nasıl bir şey geleceğiz. Birinci hileydi bu arada.
Çok zevkli bir şey aslında bu ya.
Bence de çok zevkli abi.
Muhteşem keyifli bir şey.
Vallahi çok.
Muhteşem. Ben Livik oynuyorlar takımlar.
Aha.
Ben bir duyurumu atayım, herkes ayağını denk alsın.
İyi mi değil mi abi az önce?
Ne?
Di bir şey diyecektim ya, diyeyim mi?
Söyle evet ha, doğru lan. Hala aklını tutuyorsun.
Mesela aklımda tutuyorum abi çünkü çok
Ha biri daha geldi.
Dedektif, dedektifim hazır oldayım ben.
mantıklı.
Sen söyle.
Şimdi bunu yolladın ya abi
Abi rütben.
Ha.
mesela bu duyuruyu.
Evet.
Adam hileyi kapattı. Duyuru attın sonuçta.
Tamam. Ne oldu?
Aa. <chuckles>
Sen hilesiz oyun sağladın.
Ama diğer maç açacak.
Ama adam ban yemedi abi. Diğer maç açacak.
Tamam.
Evet.
Öldü adam orada.
Tamam da dostum. Bu adam hile değil bu arada. Şöyle bir şey var bak. Bu zaten adil oyun ortamını adam quit attı. A adil oyun ortamını yaratmak için kullanılmış bir sistem olduğu için yine senin oyuna etkin olmuş oldu.
Sonraki incelemede abi.
Düşünsene anlık adama kapattırıyorsun. Niye sonraki inceleme diyemiyorum?
Doğru, doğru.
O şey de iyi olabilir abi. Böyle izleyeceksin, izleyeceksin, izleyeceksin.
Son anda evet.
Kararını verdikten sonra o duyuruyu atacaksın.
Ya kardeşim sen orayı karıştırma. Sen bu yetkin senin yok. Sen bunu karışamazsın. Binbaşılarımıza sormam lazım lan bunu.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar like'larınız önemli, onu hatırlat. Aa kırk altı saniye. <laughs> Tamam. Lan yine alındı, yine alındı sandım. <laughs> Vallahi yemin ederim yine alındı sandım ya.
<chuckles> Hepsini alıyorlar yine.
Bakın arkadaşlar ne diyor? Kartal sistemi şu anda gerçek zamanlı olarak maçı tarıyor. İnanılmaz bir şey bu. Canlı diyor. Bak burada da söylüyor arkadaşlar. Kartal sistemi maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir. Ve nitelikli dedektifler. Ben nitelikli olmama rağmen bende açık. Bak bende şey çok komik değil mi?
Sende olmasa çok saçma olur.
R üç abi.
Şey çok komik değil mi? Bak yukarıda hep gelenler kırmızı böyle destansı, ben er.
Binbaşı falan.
Bende renk yok direkt hani.
Her.
Gri çıkıyor. Her neyse bakın ne diyor dostlar burada?
Nitelikli dedektifler. Ben niteliksizim ama sağ olsunlar bunu bana vermişler. Türk yetkililerimiz bir kıyak yapmıştı. Teşekkür ederim bunlara, onlara buradan tekrar. Bu sistemi kullanarak canlı bir maç izleyebilir. Ya gördünüz mü?
Bunu abi çok zor alıyorlar.
Evet.
Alınıyor yani bu. <chuckles>
Evet abi çok zor.
Tabii tabii ben Türkiye'de Türkiye'de bu işi çok iyi yapan bir klanla tanışmıştım.
Bir yılda mı ne aldı? Bir buçuk yılda mı ne abi?
O kadar iyi yapıyorlar ki işini. P U B G, P U B G Mobile bunlara ulaşmış falan düşün böyle.
Aa, adam
Onlar bana söylemişti çok zor olduğunu bunun. Sonraki inceleme dedim, niye geçemiyorum?
adam ces kutu olmuş adam. <chuckles>
Hı.
Kutu, kutusu hile mi diye bakıyorsun.
Hile bu. <chuckles> Kutu kutu.
A, geri doğdu.
Ha, geri de oldu. Dedektif laboratuvarı.
Aha.
Allah kahretsin, ben bastım sonrakine çünkü.
Ne oldu?
Ben çünkü sonrakine bastım. Adamı doğurdular bak doksan saniye. Adamı <laughs> doğurdular.
Adamı doğurdular.
Adamı doğurdular. <laughs> doksan saniyede ne yapılır bu oyunda bakalım. <laughs> doksan saniyede şuralara bir kasamaz. Aa, yerel sohbette her türlü okunur doksan saniye bu arada.
Okunur abi, çok eğlenceli olur bak doksan saniyede.
Her türlü okunur.
Gider bura. <chuckles>
Bir tane bu arada ilk izlediğimiz adam hileydi. O ben yüzde yüz eminim
Evet.
Evet, o ban yedi o.
o, o adam hileydi.
O ban yedi zaten.
Evet.
Çünkü abi scope'la bakıyordu en son. Çok saçma çıkması.
Skinsiz falan bir hesaptaydı. Direkt de bootcamp'e gitmişti zaten.
Yukarıdan terör estirecekler şimdi.
Ha. Banı yedi.
Gitti attılar adamı.
Tam o sıra benim binbaşı geldi, o banladı onu. Ben asker selam veriyordum.
<chuckles> Attı.
Holo senden M dört korkak. Rica etsem o evet alabilirsiniz. Hayır.
elli K.
elli K. elli K.
elli k.
İp karşılıklı.
Karşılıklı ne?
<chuckles>
Ha?
Yok, yap yapmayalım öyle bir şey karşılıklı.
Pop.
<laughs>
<chuckles> Acil pop Arap yeni.
Acil para o neydi ya?
<chuckles> Yukarı baksana biraz.
Ne?
Evet.
Acil pop Arap yeni. <chuckles>
<laughs> Acil Bob Arap yeni.
Arap yeni.
Abi alttaki ne? Üste gel.
Ha.
Aa.
Bak oku. Evo yönetene McLaren araç kartı diye.
McLaren koleksiyoncusu.
Arkadaşlarını istiyor sadece.
Aa.
Atıyor mu?
Dolan.
Aa Rich bir de klanı.
Dolandırıcı.
Ben sana ne derim biliyor musun paşa?
Profesyonel.
Sen dolandırıcı şerefsizsin derim.
<chuckles>
Bildirsene abi.
Dilenci.
Ben sana ben sana bu cümleyi kurarım paşa.
Orada da orada da banla abi. Vural abi.
Abi dilenci o, dilenci.
Bildirsene abi, dedektif değil misin?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Doğru. Dilenci var burada.
Sen dolandırıcı şerefsizsin. İnsanların hayalleriyle oynuyorsun.
Engelleme
Abi bildir
Niye engelliyor lan bildir.
abi, bildir.
bildir abi bildir engelleme.
Seni binbaşıma da söyleyeyim ben, bekle.
Şuraya yaz abi aşağıya. <chuckles>
Bunu mu seçsem acaba? <laughs> Çok etkili gibi geldi.
Evet.
Sesler.
Gençlere yönelik sakıncalı reklamlar kandırıyor.
Ya senin reportunu aşırı ciddiye alabilirler biliyor musun?
<laughs> Çok da net
Çok iyiymiş.
Almaları gerekiyor abi, dedektif yani.
çok da net yazdım bak.
Kandırıyor. Of ne kadar net. Ne kadar net.
Kandırıyor.
Ben P U B G yetkisi olsam bu mesleği görsem banlardım. <chuckles> Vural Üzül'den böyle bir
Bizim kartal gözü Kartal sistemine dönelim böyle. Benim binbaşılar geliyor, sürekli hazır ola geçiyorum ya.
her şey yapıyor.
Dur bakayım. Evet, canlı başka bir maça geçiş yaptık dostlar hızlı bir şekilde. Evet, daha uçaktayım. Duyuruyu basayım, duyuruyu. Allah kaçırdım.
üç kill almış.
Alan dışına atlıyor.
üç kilo almış.
Ha, arkadaşların yanına.
İncelenen oyuncu
Arkadaşların yanına
Kim raporladı?
Melek izliyor maçı abi,
gidiyor.
Melek binbaşı değil ya.
dedektif T M.
Aha.
Binbaşı değil o.
T- Teğmen o.
O binbaşının kızı Melek.
Yine senden üstün abi, hazır ol.
Senden üstüne ama.
<chuckles>
Ersiz.
Evet.
Tamam, verdim sana.
Bile şaşırıyorlardır orada. Er yazıyor.
Şimdi arkadaşlar ben size bilmediğiniz, belki bilmediğiniz bir info daha söyleyeyim. Diyeceksiniz ki neye göre bunu veriyor? Mesela diyelim ki sen normal oyununda üç beş rapor yediysen özellikle o kişiyi izletiyor. Onu da söyleyeyim. Bu takımdan mesela neden bu oyuncu diyebilirsiniz. O da öyle bir sistemde seçiliyor. Ne oldu ya?
Ne oldu?
<chuckles>
Ne oldu?
Ban yedin abi.
Oyunu sildiler direkt bu sefer, gördün mü ben? Bir dakika, oyun kapandı arkadaşlar, o yüzden o izleme gitti.
Oyundan atıldı direkt.
Ben var ya zorla şu an aldıracağım her şeyi geri. Çünkü orada bir şey seçmemi istiyor benden. Seçmiyorum. Tamam, tekrar girdik dostlar. Bir önceki el maalesef gitti ve ben harbiden yetkimi zorla aldıracağım biraz daha böyle sorun olursa. Artık e, art, e, artık şey demeliyim, hani hile değil veya hile demeliyim.
Bir kere daha yaparsan alacaklar.
Girip girip çıkıyorum şu anda. Resmen rütbesiz er olduğumu nasıl belli ediyorum.
Abi ben şeyler özledim ya.
Ee, ya kral.
Uçan Arapları özledim ben.
Ne oluyor orada?
Vallahi özledim ya. Ne güzel uçuyorlardı.
Aa, dedi, bizim binbaşı var.
Aha.
Bekle, ben hiç selam vermiyorum ki beni görmesin.
<chuckles>
<chuckles>
Dümenden izleyelim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak şu sağ altta otuz yazıyor ya.
Bak şu...
otuz dakika diyor.
Evet. Hı hı.
Burası dolduktan sonra izleyemiyor muyuz?
İzleyebiliyorsun, o ekstraya giriyor.
İzlersin ya.
Şöyle, bu senin yapman gereken mesai.
He.
Öyle düşün. Tamam mı?
Oo.
Tabii. Yoksa zaten bunu yapmıyorsan diyor ki oyun. Kral biz sana böyle bir hak tanıdık, sen bunu yapmıyorsun git diyor sen. Alıyor.
Bu ne?
Bu adam botu bile
Ne yapıyor abi?
Eğim yok.
vuramıyor gördüğünüz gibi. Belki izleme vardır.
Şu o ilerideki açıklıktaki adamı görmedi ama o.
O <chuckles>
Peki bu oyunda ne oluyor? Bana onu söyleyin.
Bir soracağım. Botu, yerdeki botu vuramıyorum.
Hı.
Arabadaki nasıl öyle güzel vurdu?
Evet, yani baygınları mı vuramıyor acaba o?
Abi.
<chuckles> O kadar gelişti mi hileler?
Var mı abi fikrin?
Yani evet, harbiden enteresan baktığın zaman.
Direkt vurdu arabadakini mesela.
Buradaki adama mı döndü acaba? Bak yüz bir metrede biri pusuyor.
Niye durdu şu an dümdüz?
Şu an ayarı falan mı kapatıyor?
Şey ayarları yapıyor abi.
Ne yapıyor?
Ban yedi galiba.
Ayarlıyor şu an.
Yok gidecek şimdi ban yedi.
Yok ban yemedi. Ayarlıyor ayarlıyor hâlâ ayarlıyor.
Evet, bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor lan bu? Oğlum oradan niye buggy buggy geçiyor sürekli? Bu ne oğlum?
Abi, abi bu adam niye baygınları çok zor?
Baygın adama çok kötü sıkıyor.
Evet.
Baygınları vuramıyor ama normal <chuckles> vuruyor yani.
Baygın adama çok kötü sıkıyor arkadaşlar.
Bir de H S atıyor galiba.
Ama normal adama çok iyi sıkıyor. Ne? Bak çok garip bir ayrıntı fark ettik ya şu an.
Oha kaç kişi izliyor abi maç? <chuckles> Maç geldi izlemiş.
Bir öyle bir hile gelmiş olabilir mi abi?
Dur dur olabilir. Ben bir duyurumu atayım.
<chuckles> Bak yine ayarlıyor galiba.
Hiç etkili olmuyor. <laughs> Benim hiç etkili çıkmıyor fark değil mi? <laughs> Bu izlese de bir şey olmaz diyecekler bunu.
Gri, gri bir çıkar. Vural. <chuckles> Vural Üzül izliyorum.
<laughs>
Abi buraya ne eklenmesi gerekiyor bir de biliyor musun bence?
Hmm.
Mesela adamı sprey atıyor ya, H S mi vurdu body mi vurdu?
Onu da anlarsın ya.
Bence mobil mi bilgisayar şey mobil mi emülatör mü?
Onu da anlarsın.
Onu yazması lazım.
Bu adam mobil mesela, onu söyleyeyim. Ben onların hepsini anlarım.
E şu an jiroskopu var onun.
Şimdi bu adamın sağ tarafa atacağı spreyi merakla bekliyorum. Çünkü baygına gerçekten çok kötü sıkıyor.
Arabaya ekstra sıktı.
yüz kırk beş metre.
Buraya ne yapıyor? Aha. Ne oluyor? <chuckles> Ne oluyor abi?
Bayamadı. Çünkü aa baydı.
O öldür, öldürdü.
O vurdu vurdu.
Bu vurdu, bu vurdu.
Sanki H S mi atıyor abi ya?
Bir tane sağlam böyle. Ha bak şunu da anlarız ya. Çok yaklaşıyor buna da ya.
Oğlum duvar mı izliyor bu? Bir de aynı zamanda.
Ne oluyor?
Ne oldu abi? Ben hiçbir şey
Az ö-
Ne yaptı bu abi?
anlamadım.
bir dakika, bu az önce duvar izledi bu arada buraya giderken.
Ben
Onu fark etmediniz mi siz?
Evet bir şey cover falan aldı.
abi şey yapma. Belki kaldırırlar. Çıkma.
Çok net duvar izledi ha bu arada.
Kaldırmazlar bunu bence.
Bak çok ciddiyim, çok net duvar izledi. Bak buna kayıttan...
O ne o ne o ne?
Ne oldu?
<laughs> Bak bak sürünerek geliyor. <laughs> O ne oluyor abi? <laughs>
<chuckles>
Ne oluyor? Ne var?
Victor abi.
Victor bir de Victor. Gerçek Victor'u bulduk abi. Bu işte bu. Bunlar var oyunda böyle.
Abi niye sürünerek geldi?
Abi Victor'a hile bile fark etmiyor ya.
O Tipe bak Allah için tipe bak.
<laughs>
<laughs> Abi şaka gibi. Samanlıktan geri gidiyor.
Ama geri gidiyor. Baba, geri
<laughs> Geri gidiyor. Şaka mı bu? Bu kim abi? Gerçek Victor. Diyor.
<chuckles>
Of.
<laughs>
Ah. Uzun zamandır böyle komik bir şey görmemiştim.
Allah aşkına şu adamı, Allah aşkına beni şu adamı izlemeye götürün.
Ama nasıl gidiyor abi hala?
Oğlum şaka mı bu ya?
Samandan bir şey çıktı böyle Victor'a.
Oğlum adam kendini güvene aldı, fark ettiniz mi onu? O...
<chuckles>
<laughs> Hani bak şu alanı red zone olarak ayarladı.
Evet. Of.
Bak yani şöyle burada asla risk almadı ve şuradan sonra aşırı güvende hissederek koştu.
Harika bir adam yemin ediyorum
Komik ya.
<laughs> Sürünerek gelmesi çok komikti
harika bir şey ya.
Ya o adam,
ya.
Kamera kafa girdi.
o adamı gerçek hayatta görmek istiyorum ben.
Evet.
Ne oldu bak çalışıyordu.
Abi sabahın sekizinde.
Aa çıkmış abi kıytat. Çık abi çık. Çıkmış.
Sonraki inceleme diyeceğim de ben size bir şey diyeyim mi? Az önceki adamın yani keşke orada bayılmasaydı ya. Son anda bir duvar izledi gibi geldi bana.
Evet.
Kral
A, yedi kill'i var.
Ama ikili.
selamünaleyküm. Duo oynuyorsunuz. Ben bir şöyle kendimi göstereyim. <laughs> Bu ne?
Hı.
Buna basınca ne oluyor? Aa!
Aa.
O!
Bunlar...
O alttaki serbest kamera mı ne o?
Aa! Bu ne lan?
Basılı mı tutacaksın? Yo.
Aa! Var, serbest kamera var da. Bunlar hep yeni gelmiş ya bu arada.
Emülatörden mi bug'lı acaba?
Emülatörde baktı kesin.
Evet.
Böyle şeyler yoktu arkadaşlar. Hmm. Oyna bakalım, ne yapıyorsun lan sen oyunda? <laughs> Seni
Hı hı.
Kimse yok etrafında ya.
izliyoruz ha, haberin olsun. Arkadaşlar ya öyle ekranınızda siz oyun oynarken üstte şey yazıyor. Dedektif bilmem ne bu maçı izliyor, siz ciddiye almıyorsunuz. O ne bir şey yürüyor orada?
Yeni geldi abi, onu kırıyorsun
Şey abi.
Loot veriyor abi.
çıkıyor.
Loot veriyor bir şey.
Ha, her neyse izliyor diyorsunuz. O sıra adam sizi böyle canlı izliyor, haberiniz olsun yani.
Adam alışveriş
Abi bizi kaç kere izlediler acaba ya?
Çok izlemişlerdir.
çok izlenmişizdir. Evet.
<laughs>
O merakını götürdü abi senin. <chuckles>
Ving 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 ving. <laughs>
Nerede kaldı orada?
Solda bir takım var. Oraya bir rushlasa da görsek bir şeyler ya.
Ya zaten joystick şöyle olan adamın...
Orada infoyu attı. Bu mobil abi ya yüzde yüz.
Adam ayağa kalkmıyor.
Oo.
O ne?
Hı hı.
<laughs> O ne?
Mamut geçti.
Mahmut geçti. Çok güvenli bir şekilde saklandılar. <laughs>
Oraya bakması kimse yok yani. Hani nasıl bir ne kullanıyordu oraya öyle durdum dondum bak.
Bozuk öyle. Aha oraya mı gidiyor? Ya sese gidiyordur da şu an.
Sese gidiyordur evet şu an.
Sese de gitmiyor.
<chuckles> Ne oldu? Kapıyı da kapattı abi.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Karakol infosu vardır diye karakola bakıyordur bence.
Ya oraya her türlü bakarsın abi çatıyı.
Çok popüler evet. Ben de ilk karakola bakarım.
Soldaki adama hiç bakmıyor bak. Sol köşede pusuyor.
Onun kaskı gözüküyor sağdakinin.
Kafasını gördü onun.
Evet.
Kafayı gördüğü anda attı yere kendine.
Güven aldı kendine.
<laughs>
Arkaya bakıyor.
Üçe çekti.
Sprey gelecek.
Hı.
Hazırlıklar yapılıyor.
Bundan sprey gelmez ben onu söyleyeyim ben.
Abi cidden oyunu böyle mi oynuyorsunuz ya? Baba şu sağdakine baksana.
İki numara ne yapıyor şu an? <laughs>
Ne konuşuyorlar acaba şu an?
Bunu, bunlarla uğraşıyoruz işte.
Abi böyle zevk alıyorlar mı acaba ya?
Oğlum izleyenlerden de
Alıyorlar mı?
Alıyorlardır ya.
çok vardır böyle oynayan şimdi, öyle dememek lazım.
Doğru.
Ya arkadaşlar yanlış anlamayın.
Ya bu kadar da yoktur ama abi ya.
Evet şimdi oyun çıkalı bayağı oldu yani, hala bu bu seviyede oynayan çok az var diye öyle dedim de. Muhtemelen
Bunda hiçbir şey yok abi ya.
Daha kötüsü bile vardır abi.
yeni başlamış olabilirsiniz. İşte veya tam hakim olmayabilirsiniz. Onlardan özür dileriz.
Bunda hiçbir şey yok bu arada ya.
Belki rank takısı
Bence de yok abi.
Ya bu, bu...
olabilir bunlar.
Bir tane sık dokundurdu sık diye.
Ya rapor etmiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar canlı kurallara aykırı davranışı rapor et deyip geçiyorsun sadece varsa.
Bir şey yok abi bunda.
Bu yani o önceki sistem gibi seçmeli değil. Çünkü onlar önceden zaten ayarlanmış videolar, öyle söyleyeyim. Canlıda öyle bir şey yok abi. Basıyorsun basıyorsun geçiyorsun.
Hımm, üç kill almış, ölmüş, buraya atlamış.
Livik'teyiz. Dikenli kask var. Kombin giyiyor.
M dördü full.
M dördü full.
Kombi çok iyi abi ya.
Yakın temas canavarı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Duyurumuzu bir çakalım, yine de ayık olsun.
<chuckles>
Bu iyiymiş he.
Şöyle biraz on tablet modu izleyelim.
Aha gidiyor oraya doğru.
Muhtemelen dostlar sert fightlar atacak.
Ne oldu? Bize
Aa.
Aa.
selam verdi.
Aa! Sana yapıyor, <laughs> sana yapıyor, sana yapıyor.
Aa ismi gözüküyor mu?
Aa!
Fatih Ligi mi?
Yemin ederim sana yapıyor. <laughs>
A! Sal selam verdi abi sana.
Abi ismi gözüküyordu orada.
Oha. Evet sana sana yaptı onu. Sen attın sonra böyle bir şey yaptı. Zekaya bak.
Nasıl anladı bunu?
Bence öylesine bastı.
Abi yok yok Vural Üzül'ü görünce yaptı o bence.
Evet bence de.
Evet.
Öylesine yapmaz. Öylesine niye yapsın onu? O gördü Vural Üzül'ü. Aa adama gidiyor. Direkt dümdüz.
Şimdi burada dükkân var ama abi.
Evet burada market var.
Hı.
Markete gidecek mi bakalım? Ne oluyor? <laughs> Aa!
Oha!
<laughs> Bu hile, hile bu.
Oha! <chuckles>
<laughs> Saklanıyor.
Hile mi?
O selam vermesi etkiledi beni bu.
Bu harbiden rank mı kasıyor acaba? Hani Fatih olmuş zamanında ama tamam.
Dur ben biz şunun gözünden izleyelim de o diğer açılar çok yanıltıyor.
Evet evet.
Evet.
Bu ne? <laughs>
Fatih Ligi miydi bu? Demirel ne? Orada gördün mü?
Yok o orada s zaten şey Fatih olduysan gözüküyor öyle. Ama böyle pusuyorsa Livik oynuyorsa abi acaba Fatih Ligi mi?
Üçüncü
Bu neyin peşinde?
Yani bana, ben de öyle düşünüyorum bu arada şu an.
Bu bize bir şeyler göstermiş.
Bak şu an hani kimse böyle oynamaz bence abi böyle hesap olup da.
Bu bize bir şeyler göstermiş.
Ya bence bu teknik asıyor ya. Bu teknik asıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bu ne abi?
Hani sen Vural abi hiç hayatında şuraya çıktın mı?
<laughs> Bu, bu ne abi? Ben burayı bilmiyordum bile mesela.
Ben de bilmiyordum abi mesela.
Bunun kafası iyi bence.
<chuckles>
Ben benim selamdan sonra yaptığı hareket etkileyiciydi bu arada.
<laughs> Çok Evet, o o beni etkiledi bayağı o hareket.
Raconu koydu.
Arkadaşlar vallahi çok aşırı sardı ya. Like'lara basın. E baksana bu, bunu var ya şöyle bu seri hani istenirse muhtemelen benim selamımdan sonra yapılan bu hareketlere çok denk geleceğiz. Muhtemelen çok keyifli olacak.
Bence on numara seri abi ya.
Adam reklam yaptı ya.
Bence de on numara seri. Adam direkt abi açtı, afiş çıkarttı harbiden.
<laughs> Afiş çıkardı. <laughs>
İsmini görseydim bakardım abi ligine migine K D'sine.
Şimdi tam karşıda bir adam var.
Ve ona gidiyor abi bak. Az önce de yaptı bunu. <laughs> Market var dediniz size, markete gitmedi adam.
Acaba bot ses mi verdi ya? Biz duymadık da bot da ses mi verdi acaba o diyeceğim.
Yo bak adama gitmedi abi.
Gitmedi mesela da.
Buralarda zaten çok bot oluyor ki Livik'te.
Ya evet, bir de map'i A'dan Z'ye bilmek de botun artık nerede olacağını tahmin edebilecek bir seviyeye getiriyor seni de.
Doğru.
Evet abi baksana full buralarda do dolaşıyor ve buradan harbiden çok bot oluyor.
Bot avlamak istiyor evet. Ya bence izleyelim bunu ölene kadar.
Evet.
Tamam. Bak sol var, hiç umurumda yok. Bir şey, yani görüş yok gibi ama.
Dolaşıyor abi. Ra- Rastgele dolaşıyor bak A F K var.
O ne? A F K.
Abi bunun üstünde üç yüz altmış dokuz falan mı vardı ya?
Öldü adam.
Ben öyle bir şey gördüm sanki.
Evet.
Sıralamada biri vardı ikinci sırada.
Ciddi misin sen?
Evet. üç yüz altmış dokuz.
üç yüz altmış dokuz
Başı ne?
İsmi TikTok üç yüz altmış dokuz.
yazıyordu.
Başı ne?
TikTok üç yüz altmış dokuz yazıyordu zaten.
Ha, bu evet.
As var mı? As falan yazıyor mu?
İkinci sırada abi.
Sizce?
Efendim?
Yayın açıp gösterebilir misin Luzi?
Son isminin sonunda ne var?
Seti,
Bir
Göstereyim abi.
setinden anlarız direkt ya.
aç yayın bakayım. Yo, ben adını
Seti farklı bir şey abi.
He.
hatırlıyorum. Ya maç içinde başka yüklüğe falan geçmiş olabilir ya.
Tamam göstereyim hemen.
Bir de şey e,
Doğru doğru doğru.
Evet evet.
profilini de başka şeyde kullanıyor olabilir.
Doğru abi doğru, ben unuttum.
Benim profilde mesela ben genelde çok şaşalı şeyler koyuyorum.
Açıyorum hemen ekranı.
Oyuna giriyorum böyle ince setli. Burada bot vuracak arkadaşlar. Ben şimdi acilen şu Luzi'nin gösterdiği şeyi görmek istiyorum. Çünkü ben hatırlıyorum TikTok üç yüz altmış gibi bir şey yazıyordu.
Ben de üç yüz altmış dokuz görünce şey oldum.
Ya bu bu.
Bak.
Bu evet bu abi.
Bir bakayım. Bu bu arada.
Bu evet bak
Evet
Değil mi?
tekli
Şu an
rank kasıyor
tekli de
Bak.
harbiden.
zaten.
bu bu bu.
Tekli de iki daha abi.
Bu bu.
<laughs> Bunu izliyoruz evet.
Bunu büyütecine baksana bir girip.
Bu bu.
Büyüteci alsana.
Niye bakayım?
Büyüteç.
Bu harbiden bu.
Şu kombin
Aha.
Ya bu
var mı diye
P doksan.
ismi.
nereden bakıyorduk? Şu
Groza, Kuro, Groza'sını göstersene bize.
P doksan'li birisini bay baydı.
Grozası şu.
Doğru mu? Evet evet doğru abi bu bu.
Ha bu adam ya.
Aa e bakın arkadaşlar, bak skinini gördünüz arkadaşlar, buna bakın.
<laughs> Sıralamadaki adamı izliyoruz.
Oha. Yuh artık yuh.
Yine kıyafetlere nereden bakıyorduk?
<laughs>
Demek ki bu şey Vural abi Fatih Ligi ya. Habire bildiriyorlar bunu.
Çok report yemiş. Evet. Tekli de kasıyor mu ya?
Koleksiyon, koleksiyon mu ne Luzo?
Nerede koleksiyon?
Vay be.
Kapatmış.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sıra ikide?
Abi ben üç yüz altmış dokuz görünce bunu bir yerde görmüştüm ben bu arada.
<laughs>
üç yüz altmış dokuz görünce direkt dedim acaba o çocuk mu?
Utanmıyor abi bu sıra ikiye çıkmaya. Şey yap bunu. Rapor et. <laughs>
<chuckles> Banlansın mı?
Türk mü?
Evet abi.
Türk mü?
Ekleyeyim mi abi?
A, o zaman seni, tamam abi seni tanıdığı için şey yaptı zaten.
Evet evet.
Sana selam vermiş evet.
Et, arkadaş yok şimdi ekleme de.
Ekleyeyim mi? Maçı biterse.
Bu kardeşimizle bir içerik yapabiliriz aslında ya. Bence. Kendisi de kabul ederse.
Biri almasına az kalmış.
O, olabilir abi.
Değil mi? Şu an çok
Evet.
Evet.
tevafuk oldu yani.
Evet o selam melam hani baya güzel oldu.
Evet güzel oldu. Ama şimdi ben seni bir izleyeyim bakayım dur. <laughs> Sen bir hileysen onu maalesef.
Bunda bir şey yoktur ama ya abi. Tekli de kasıyor.
Yine bir kal...
Keyifli keyifli takılıyor.
Kaldırıp bakmaları çok kötü denk geliyor ya onun.
Oha kaç maç atmış biliyor musun Vural abi?
Kaç mat atmış?
altı yüz kırk bir maçı var teklide.
Hey maşallah.
Oha.
Zaten arkadaşlar şu an sabah saat sekiz buçuk oldu. Demin sekizdi. sekiz yirmi dört şu an.
Ha?
Ve adam şu anda maçta.
Oha.
Oradan hesap edin siz ne kadar oynadığını.
Bunu vurmak istiyorum. Bot. <chuckles> Şekilde kasıyor böyle keyifli keyifli.
Vay anasını ya.
Atıyla beraber. <chuckles>
<chuckles>
Çok güzel rastlantı bu arada var ya. Düşünsene yani
Gerçekten
Evet.
sevdiğin bir yayıncı.
inanılmaz rastlantı. İnanılmaz.
İlk ismini gösterdi.
Evet.
Zeki ya, bayağı zeki bu.
Evet bunda harbiden bir şeyler yapabiliriz abi ya.
Oğlum bu.
Ekleyelim bunu.
Çok zeki bir insan bu. <chuckles> Benim bak öyle bir şey hayatta aklıma gelmez bu arada.
Evet evet abi bu neymiş öyle?
Değil mi?
Oradan açacaksın, onu selam vereceksin falan. Yok abi bu nerede aklıma gelsin?
O mesajı ben takmam bile abi. Bana ne der geçerim.
Nasıl bir zeka?
Sabah saat sekiz buçukta tekli oynayacak mentali de nasıl buldun? Ben onu da anlamadım da.
Bu bire kasmaya çalışıyordur büyük ihtimal.
Evet evet abi beş yüz puanı falan var biri.
Evet evet. Zaten şeyden belliydi abi Fatih Ligi olduğu ya.
Full bot zaten galiba.
Hani botların olduğu yerlere dolaşıyor ya hep hala bak.
Demin siz sıralamaya bakarken bir tane sağlam adamı vurdu. P doksan de ondan aldı.
Hmm.
Ben onu hiç görmedim abi.
Öndeki ağaçtaki de mi? Ha, o da bot.
Bak.
Ama Fatih Ligi'ne göre oyuncular niye böyle?
O niye öyle sıkıyor?
O ne?
Uzun sabah olduğu için.
<chuckles> O ne?
Bir dakika, o ne?
Bot değil o ya. Bot değil o. <chuckles>
Bu bilerek sıkmadı bu kişi bu arada.
<chuckles> Heyecan yarattı karşı.
Yok bu arkadaşı. üç yüz
He.
Hmm.
altmış. Ben onu yemem. Niye burada, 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 burada bir teaming falan var bak ben söyleyeyim. Ben bunu kayıttan oynatacağım şimdi size bu arada. <laughs> Bak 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 burada şu anda arkadaşını vurdu bu arada bak söylüyorum. Çok ciddiyim bak.
Olabilir abi evet.
Yani Fatih olmak için, birincilik için.
Son adamı da bir vursun. Son adamı bir vursun. Kayıttan bakacağız şimdi bak. Ben çok saçma bir şey gördüm orada. Dağ taşı gökyüzüne taradı yani böyle.
Ve etrafı döndü, zıpladı mıpladı bir şeyler yaptı.
Sen yani şey konuşulmuş gibi. Sen beni vuruyormuş gibi yap. Sen beni vuruyormuş gibi yap konuşulmuş gibi. Buradan bir çıkmıyorum arkadaşlar. Kaydı böleyim bekle. Arkadaşlar şu anda kaydı böl başlat yaptım.
Senin kaderin daha bitmedi.
Ya bilmiyorum da ben inanılmaz şüpheliyim şu an o sahneyle ilgili ya.
Sanki taşa da çarp hani kaçmazsın abi. Altında hemen ağaç var. Gerideydi abi.
Arkadaşlar şu an o sahnedeyiz. Bak burada bir saçmalık var bak. Bak zaten şu bot böyle bir genişli bot yok değil mi zannedersem?
Evet, evet
Yok.
Yok abi yok.
yok abi.
Bak şimdi bak bak.
Bu gerçek adam.
Ha.
O Fatih Ligi'ne göre oyuncular
<laughs> Arkaya bas.
Baba.
niye böyle?
O niye öyle
Uzun
O ne?
sıkıyor?
hava Dürbün açmadan sıkıyor bu arada.
<laughs> Evet rast, rastgele sıkıyor abi.
Rastgele sıkıyordu.
Çok iyi tespit etmişsin.
Bir de abi önce botu vuruyor.
Bot değil o zaten.
Öndeki
Bak bu açığa çıkıyor sonra.
Buna dönüyor. Evet
Niye
Ben tam bu sıra
Bak.
evet bak.
şey diyecektim bak, öndeki gerçek mi diyecektim.
Hı hı.
Öndeki ağaçtaki de mi abi?
Bak açığa çıkıyor bilerek.
Bak şurada zaten bir arkaya sıkacak bak şimdi.
Evet.
Bak bak <laughs> acaba acaba sıkıyordu.
Fatih Ligi'ne göre oyuncular niye Yok cover'dan niye
Abi bak önce cover'da sonra açı falan çıkıyor.
O niye öyle
açığa çıkıyor?
Evet açığa çıkıyor bak hala
sıkıyor?
Hava olduğu
duruyor.
<laughs> O ne?
için.
Bir dakika, o ne ya?
Bot değil o ya. Bot değil o. Bak bak.
Ee,
Ya Fatih gibi bu arada abi.
Wow.
Bir de şey de
Çok iyi tespit.
tamam, üç yüz altmış dokuz.
diyemeyiz.
Ben kurallara aykırı davranıştan reportluyorum. Ee, eğer öyle değilse zaten yemezsin.
Turbo.
Diğer. Burada zaten teaming yok.
Yok abi.
Yok abi.
Diğer olarak gönderdim. Ee, zaten yemezsin, kusura bakma. Yani benim benim kararım zaten buna etki etmez. Ama yap, yapıyorsan yersin yani. Yaptıysan yersin. Seninle tanışmak istiyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın yani o o biraz şüpheliydi abi. Ya onu benim bildirmeden geçemem ben oraya.
Senden kaçmıyor.
Evet.
Senden kaçmıyor abi o şeyler.
Orada orada şey muhabbeti var gibi. Orada ne biliyor musun? Roleplay çok kötü olan bir arkadaşın olur da gerçek hayatta bir şeyden <laughs> roleplay yapmasını istersin de içine sıçar ya.
<laughs>
Orada şey gibi kanka bak, e, ban yiyoruz. Hani sen vuruyormuş gibi yap. Ben onu gördüm. Ben onu gördüm.
Güzel tespit etmişsin abi.
Evet.
Ben ilk fark etmedim. Tekrar izletince harbiden.
Günahınızı alıyorsam hakkınızı helal edin. Özür dilerim. Ama gördüğümü de basmak zorundayım o yetkiye sahip olunca. Arkadaşlar çok keyifliydi bence. Umarım sizler için de öyle olmuştur.
Çok güzeldi.
Aynen, like'ları basın. Ona göre biz bunun biraz üstüne düşelim bu olayın. Ben çok keyif aldım. Önemli olan sizin keyif almış olmanız. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.